Hah, baba günaydın.
Oo Oğuz, oğlum.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl geçti balık?
Vallahi babacığım kısmetimizde ne varsa onu aldık. Öf.
Oğlum, bak annenden zılgıtı yiyeceksin, haberin olsun, evde kahvaltı hazırlıyor.
Ya babacığım ne olacak? Bir sürü ekmek almışsın. Kim yiyecek bu kadar ekmeği zaten?
Bir tanesi Marika'nın.
Simit?
Oradan iki tane simit sar bakalım.
Hemen Ali abi.
Babacığım ben vereyim bu sefer. Kazandık bugün. Abi buradan al.
E hadi bakalım.
Eyvallah.
Vay Ali abisi. Nasıl? Mahallemizde asayiş Belkemal mi?
Şükürler olsun senden başka vukuat yok Ercan.
Vallahi bugün çok keyifliyim. Keyfimi sen bile bozamazsın. Neden? Yepis yeni bir araba aldım gıpgıcır. Rengi falan özeldir bak. Oğlum dur yavaş çarpacaksın yakışıklı ya. Acente arabasına.
Pardon abi.
Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun lan orada?
Ne yapıyorsun lan kahvenin çırağı? Oğlum niye alıyorsun lan onları? Ercan abinin onlar.
Nereden Ercan abinmiş?
Ulan her gün iki tane, iki tane vallahi bir kilo balık top. Bak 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 bak.
Şş lan!
Bak kasadan da aldı.
Bırak lan!
Alacağım ifadeni.
Niye kızıyorsun çocuğa Ercan? Sen her gün denizden kasa kasa balığı almıyor musun?
Yani denizden çıkana da mı hayır diyelim? Ya bir kere de bereketli olsun de be abi.
Tamam bereketli olsun da bu deniz hepimizin. Sen trol atıyorsun. Ne kadar canlı, yavru, ana varsa dibi kazıyorsun. Yazık günah değil mi? Bir de utanmadan bereket bekliyorsun ya.
Sen kendi işine bak, ben kendi işime bakayım. Sen camını çerçeveni tak. Hadi uğurlar olsun. Hadi kardeşim.
Edepsiz herif. Şunu. Marika'ya bak. Şükrü, ver oğlum simitleri.
Afiyet olsun Ali abi.
Sağ olun.